Merhaba arkadaşlar. Bugün çökertme kebabı yapacağız. Bunun için dört yüz gram önceden hazırlamış olduğum dana eti var. Jülyen şekilde doğranmış, ince ince, ince uzun şekilde. Bunları ben önceden doğradım ve hazırladım. Yanında iki tane patates kullanacağım. Ee, iki diş sarımsak kullanacağım. iki üç diş size kalmış. Ee, ilk önce bir düdüklü tencereme ya da herhangi bir tencere siz alabilirsiniz. Yarım çay kaş-, e, çay bardağı kadar yağ koyduktan sonra tencerenize etimizi ekleyip ocağa alıyoruz. Tabii ocağa almadan önce de yarım çay bardağı kadar su içerisine ekleyeceğim. Suyunu salıp geri çekene kadar pişireceğim. Sonra herhangi bir wok tavama ya da geniş bir tavaya alıp orada tereyağıyla kızartacağım. Evet, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip eti düdüklüde pişmeye bıraktım. yirmi dakika pişecek. Bu arada patatesleri ince ince arkadaşlar şöyle dileceğim. Çok ince bir şekilde gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde güzelce dildikten sonra bol yağda çıtır olana kadar kızartacağım. Gördüğünüz gibi patateslerimi kızartıp etin ve yoğurdun altına kullanacağım. Patates miktarı size kalmış. Ben iki porsiyon çıkacak şekilde düşündüm. Bu yüzden iki patates kullanıyorum. Siz arttırabilirsiniz. Etiniz de aynı şekilde orantılı bir şekilde size kalmış tamamen. Evet, etimiz pişerken arkadaşlar patateslerimizi yağ, kızarmış yağa attık. Şimdi yoğurt iki yemek kaşığı, hatta üç yemek kaşığı süzme yoğurt ve iki yemek kaşığı da ev yoğurdu. Şöyle katıştırıyorum. Sarımsakları ezip sarımsaklı yoğurdu oluşturacağım.
Şimdi salçalı sosumuz için bir buçuk tatlı kaşığı kadar acı ve tatlı salçayı bir kaseye alıyorum. Üzerine sıvı yağ ekliyorum. Bir çay kaşığı toz biber, üzerine karabiber, bir tutam kimyon ve pul biberi ekliyorum. Bunları küçük bir tencerede biraz da su ekleyerek sulandırıp tencerede hazır hale getireceğim. Biraz pişireceğim, kaynatacağım. Sos haline getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi düdüklü tencereden etimizi aldık bir wok tavaya. Burada biraz çevireceğiz. Tereyağı ekledim bir kaşık. Bu tereyağıyla güzelce kızarmasını istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi etimiz tereyağında çok güzel bir şekilde kızardı. Etimiz hazır. Sosumu hazırlayıp hemen servise geçeceğim. Hazırlamış olduğum domates sosunu, salçalı, baharatlı sosu ateşe aldım. İyice fokurdayıp bunun da kızarmasını bekleyeceğim. Sonra tabağa yerleştirmiş olduğum patateslerin üzerine yoğurt ve sosumu ekleyeceğim. Evet, servis için patateslerimizi tabağa aldıktan sonra şöyle üzerine yoğurdumu gezdiriyorum. Güzelce istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz şöyle domates sosundan yine üzerine ekliyoruz. En son kızarmış olan etlerimizi gördüğünüz gibi tabağımıza alıp servise hazır hale getiriyoruz.
Yanına güzel süs biberleri ve domateslerimizle yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun arkadaşlar.